Hadi koş, topunu bul dışarıda. Hadi bul gel. Alışveriş ganimetlerimi gösteriyorum hemen. Alışverişe gideceğim. Dora'yı babaanneye bırakacağım. Bugün <laughs> çok tatlı, sevimli bir poodle. Ama olsun, bu serüvenin de tadını çıkaracağım.
Dedim mi?
Eyvah! Hayır. <laughs> Günaydın. Günaydın. Bana günaymıyor bir türlü. Yeni videomuza hoş geldiniz. Böyle ortalığın dağınıklığı benim perişan halim için gerçekten özür diliyorum. Bizim gecemiz bayağı bir yoğun, yorgun geçti. Ben evde tekim. Bunu verir misin? Instagram'dan geliyorum şu anda. <laughs> Instagram'da anlattım her şeyi. Sizle paylaşmak istedim. Direkt kamerayı açtım. Üstüm, başım perişan, ev perişan, ben perişan. Hoş geldin. <laughs> Gel. Öyle bir şey yaşadık ki. İkisi de her tarafımda. Bunların ikisi dört bir yanımda. Bugün bir gece geçirdik. Ben evde tekim. Bu hafta tatilim. Dur anneciğim. Çık. <laughs> Hayır. Hadi onu çıkaralım ağzımızdan ama. Dora'yı şimdi oyuncağıyla kandırmaya çalışıyorum. Başımızdan geçen süreci anlatmak için. Yalnızım bu hafta. Okullar tatil. En iyisi şuradan kalkayım. Dodi merak ediyor her şeyi. Bu Dora'nın ağzındaki oyuncak, şu vakumlu oyuncaklar. Onlardan almıştım. Aylardır da ortaya çıkarmıyordum aslında. Çünkü Milka onlara bayılıyor. Ben aslında neyi anlatacağım size? Emzik bırakma sürecimizi. <laughs> Ben hiç hazır değildim. Bir anda olan oldu. Bilmiyorum, belki emzik bıraktırmak isteyen başka annelere de ışık olur. Dün bu oyuncaklar ortaya saçılmış vaziyetteydi. Şu an şöyle gördüğünüz gibi. Milka tabii ki onlarla oynamak istiyor. Şu anda kaçırmış olabilir bir tanesini. Onları kaçırıyor tek tek, ısırıyor tabii ki. Yutması sıkıntılı falan. Ben sürekli onu ağzından almaya çalışıyorum. Bir tanesi koltuğun altına gitmiş, ciyak ciyak dün benden onu istiyordu. Ben de onu aldım, vermedim. Yere de Dora'nın emziği düşmüş. Bir döndüm, Dora'yla ilgilenirken o oyuncağı vermedim diye sinirini çıkaracak tabii ki benden. Emziği almış ve ben onu son anda ağzından aldım. Yani onun yedeği de yok. Dora maalesef emziksiz uyuyamıyor. Ona destekli uyku diyorlar sanırım. Hayır, kaçırmış tabii ki. Milka hayır. Onu alabilir miyim? Alabilir miyim? Hayır. Hayır diyorum sana, hayır. Bunları ortadan kaldırmam lazım. Çaktırmadan benim şunları toplamam lazım. Başımıza ne geldiyse bunlar yüzünden geldi. Milka hayır diyorum. Hayır. Ama şunları ufak ufak bir yerlere kaldırmam lazım. Anlatacağım şeyi de anlatamadım. Bak yine kaçırmış. Anneciğim verebilir misin lütfen ya? Milka. Her türlü yolu deniyorsun değil mi sen? Hı?
Evde tek başımayım. Dora'nın uyku saati açlıkla birleşti. Yani arabaya atlayıp gidip yeni emzik alacak kesinlikle öyle bir vaktim yok. Huysuz yani otokoltukta falan da oturmaz öyle bir durumda. Yedeği yok. Yedeğini de parçalamıştı. Onu da göstereyim hemen. Bu da yedekti işte. Artık sizlere ömür yani. Öyle bir emzik yok. Ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyorum. Bu arada emziği de bıraktırmaya çalışıyorum artık. Bir buçuk yaşına gelecek. Hani daha zor olur diye korkuyorum falan. Emziği Milka'nın ağzından aldım, yırtılmıştı. Onu direkt kaynar suya koydum falan. Neyse iyice kaynattım. Dora'ya verdim. Bir şey yaptı direkt yani. Tuhaf geldi. Bir de şeyden korktum. Hani o kesik yeri iyice çekip Allah korusun boğazında kalabilir falan. Ama emziksiz de uyumuyor. Çok şükür bir uyku problemimiz yoktu. Hani ben emziğini veriyordum. Lili'si var bir tane. Lili. Lili nerede Dora? Lili'yi getirebilir misin? Uyku arkadaşı Lili. Lili ve emzikle birlikte kendi başına uyuyan bir çocuktu. Ama tabii ki emzik olmadan mümkün değil, uykuya dalamaz. Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. O ona da E M M diyor. E, it's E M M. İngilizceyle karışıyor. E M M. Cem'i aradım. Cem tabii ki yetişemez. Babaanneyle dedeyi aradım hemen, ne olur dedim, bir emzik yetiştirir misiniz? Gitmişler sağ olsunlar, emzik aldılar. Hemen böyle kırk beş dakika içinde falan geldiler. Onları da böyle rahatlarından ettim. Çok üzülüyorum akşam akşam. Bizim normalde emziğimiz şuydu işte. Böyle pembe. Yani buna alışık. Ve zaten bunun artık zamanı geçmişti. Bunu değiştirmemiz gerekiyordu. Bunun sarısından bulduk sadece. Görüntülü konuşuyoruz tabii ki. Hani sarı olması da zaten Dora'ya yabancı geldi. Bir de on sekiz aylık alınca hani şurası daha büyük, ağzına büyük geldi muhtemelen ve midesi bulandı. Neyse annem getirdi işte emziği. Emziği veriyorum almıyor. Emziği veriyorum kesinlikle almıyor. Pekmezeme batırmadım, neler yapmadım falan. Dedim ki bu çocuk uyuyamayacak yani hani emzik olmadığı sürece. Normalde yedi buçuk en geç sekizde uyuyan Dora saat on bir buçuk oldu. Dora hala cin gibi. Çünkü emzik yok ve meme diye ağlıyor, veriyorum, mümkün değil, kabul etmiyor. Kesiyi, bunu, diğer yenileri verdim hiç yani. Zaten bunları ememiyor. Büyük olandan da midesi bulandı. Neyi çıkaracağım aşkım? Güzel konuşmaya başladın. Şu an emzik olmadığı için huzursuzuz. Ne istediğini kendi de bilmiyor. Hiç hazırlıksız bir şekilde yakalandım. Ben de saat on yatağa kon vaziyette bir insanım normalde. Saat on bir buçuk Dora'yla böyle perişan vaziyette uyumayı bekliyoruz. <laughs> Diyorum ki yani emziksiz nasıl uyutacağım? Ayağımda da hiç sallamadım. Ben de bilmem. O da bilmez. Ayağımda sallamaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun falan gibi <laughs> tepki verip resmen kalkıyor falan. Ninni söylüyorum. E, e, o da benle e, e, piş, piş. O da eşlik ediyor. E, e, piş, piş falan. Ben uyuyacağım, Dora uyumayacak. En son yatağına yatırdım. Bu arada bizle birlikte yatıyordu. Odamızda kendi yatağında yatıyordu. Hiç bizle yatmıyor. Bizim odadan alıp da kendi odasına alıştırmıştım. İki gündür hiçbir sorun yoktu. Şimdi Hem odasını ayırma hem emzik birleşti. Aa, aa, oradan oraya, oradan oraya uyumaya çalışıyor. Emziksiz uyumayı bilmiyor çünkü. Zorla zorla artık döne döne artık yorgun düştü ve uykuya daldı. Saat on iki falan da ama yani bu bir ilk bizim on yedi aylık hayatımızda. Değil mi Dodi? Düştün mü? Hadi kalkabilirsin. Emzikleri de yanına koydum. Belki gece uyanır alır falan. Böyle bir umut. Uyanıyorum kalkıyorum. Yok, kesinlikle kabul etmiyor. Yalnız ben şeyi gördüm. O Milka'nın diş attığı emzik böyle ortadan kesilmiş gibiydi. Tam ayrılmamış tabii ki. O kesik emziği hani kaynattıktan sonra ağzına verdiğimde direkt attı. Yeni emzik de ona tuhaf geldi. Bir anda o tiksindiğini anladım yani, gördüm. Bunca zaman da hep diyordum yani daha geç olursa biz nasıl bıraktıracağız falan. Bir anda Milka sayesinde bırakmış olduk. Yani aslında ben internette izlemiştim Reels'lardan falan, böyle sirkeye batırıyorlar. Teklif ediyorlar, çocuk acı acı diyor, öyle öyle bıraktırıyordu. Ama anne hazırdı. Ben böyle bir şeye hazır değildim. Bir anda uykusuz geceler, huzursuzluk vesaire, hani kendimi psikolojik olarak hazırlasaydım belki biraz daha kolay olabilirdi. Neyse, anlatacağım şu ki eğer bebeğe bence emzik bıraktırmak istiyorsanız kesinlikle ya emziğin tipini değiştirin, alışık olmadığı bir şey, ya da böyle ortadan bir kesik. Şimdi işte bunu veriyorum. Hani meme o artık ağzına şey olmuş, alışkanlık yani. Emzik emzik meme meme diye dolaşıyor. Şunu veriyorum oynasın diye bakıyor, zaten emecek bir şey yok, kaldırıp atıyor. Ben de işte okullar kapalı, tatilim, demek ki benim tatilim buna gidecekmiş. Neyse, hayırlı bir şeye gitti. Ama uykusuz ve perişan bir Selin şu an burada. Neyse, anlayacağınız Milka'nın yaptığı kötü bir şey iyi bir şeye dönüştü ve biz de çok geç kalmadan bırakmış olduk. Instagram'dan da çok güzel dönütler geliyor. Ki kimsenin köpeği koparttı diye bırakmamıştır <laughs> belki, bilmiyorum, bu bir ilktir bizim başımıza gelen. Ama bir şekilde bebek emzikten tiksiniyorsa, midesi bulanıyorsa hani birkaç gün sabredip, ben sabredeceğim. Bugün ilk gün günlerden on dört Kasım sanırım. Direneceğim ve vermeyeceğim. Bu arada yenilerimiz şunlar. Hem rengini beğenmedi hem muhtemelen bunun başlığı büyük geldi. Huzursuzluğumuz tabii ki had safhada. Şu an ne istediğimizi bilmiyoruz. Hadi gel balon şişirelim. Balon. Hadi annem kalk bebeğim. Balon. Sürekli böyle bir şeylerle kandırmaca. Hani balon, kızımın balonu. Dodi bak gel balon oynayalım gel. Hadi gel. Eyvah, şu an uykusu geliyor ve emzik yok. Ah, Milka'ya verme ama, tamam mı? <laughs> Dedim ve eyvah! Hayır. <laughs> Hayır Milka. Bu arada diğer emziği de bulamadım size göstermek için. O işte düşünün ki ucu böyle yırtık. <laughs> Şunları da ortadan kaldırıyorum ya, kavga çıkıyor sürekli. İlk gecemiz ve ilk günümüz şu an böyle geçiyor. Annenin bu duruma hazırlıklı olması gerek. Çünkü o gelecek olan huzursuzluk, uykusuzluk vesaire bunları göğüsleyeceğini bilmen lazım ama ben bilmiyordum işte dediğim gibi. Olsun, bu serüvenin de tadını çıkaracağım, atlatacağım. Madem böyle bir olay yaşadık, bunu avantaja çevirmek ve o emziği bıraktırmak lazım. Ama bunun Milka sayesinde olmasını gerçekten tahmin edemezdim yani. Ne yapıyorsun? Anne. Bir de böyle. Çekeyim mi? Ah, çekiyorum seni. Şu an her dediğini yapma dönemindeyiz. Tamam, bastım. Evet, kamera. Ne yapayım bunu? Ne yapayım? Ham yapayım mı? Öpücük verir misin bir anneye? Anne. Bir de böyle gelip sırnaşıyor bana. Oh, çok seviyorum. Seven, eight, nine. Bugün de arkadaşımla buluşurum dedim. Dora'yı da oyun evine götürürüz. Yani biz de orada kahve içeriz falan. Bu emzik bırakma sürecinde nasıl götüreceğiz seni bilmiyorum. Hı? Gidebilecek miyiz Başak teyzeyle bugün? Gidebilecek miyiz? Arabada rahat duracak mısın? Ham ham ham. Kız dur. Milka'nın üstünden <laughs> geçiyor bak. Milka ne yapıyor? Hof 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 yapıyor. Sen neden böyle davranıyorsun? Yine başladınız. Kamera arkasında yaşananlar oluyor bazen. Ver. Anneciğim. Bak nasıl kızılır sana. Hı? Çok masum şu an. Görüyorsunuz değil mi? Çok tatlı. Sevimli bir poodle. Ama böyle bir anda o tatlılığını yitiriyor. Seni.
İki, üç, önceki dört,
Dört. Beş.
yedi, sekiz, dokuz, sayı.
Hı hı. Bir şey olmamış. Ne olmuş? Emzik olsa bunlar olmazdı. Olmazdı değil mi? Atlatacağız anneciğim.
Up kapı.
Ayakkabı, evet anneciğim, giyeceğiz şimdi onu. Şimdi evden çıkmaya karar verdik. Şu zamana kadar iyi bir sorun yok. Uyudu, uyandı. Keyfi yerinde. Neyse ki. Hadi biz gidelim artık. Hadi. Kızlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Dora'nın keyfi yerinde.
Her tarafı batırdın. <laughs> Sen de mi İpek? İpek'le Dora'nın arasında iki hafta var. Kankiler böyle takılıyorlar. Normalde kamerayı açmayacağım dedim ama e, getirdim yani bu anları göstermek için. Dora'nın keyfi gayet yerinde. Uyudu, uyandı, hiçbir sorun olmadı. İyi gidiyoruz emzik bırakmada. <laughs> Milka bizim önümüzü açtı aslında. Mamayla uyudu. Güzel uyudu, sorun olmadı. Çok enteresan. Yani mamayı çektikten sonra direkt uyuyakalmadı böyle ama ama falan yaptı, uyudu. Çok güzeldi. Bakalım akşam ne olacak? Şimdi kafası dağılsın diye parka getirdim. Hayır Dora, çim yenmez. <laughs> İpek bak. Siz ne yapıyorsunuz burada? Kızlar. İpek. Ne yapıyorsunuz? Çimleri mahvediyorsunuz. <laughs> Patisko, patisko, pati, pati, pati. Ay, çok güzel. Çok güzel. Vallahi sen tam küçücük. <laughs> Küçücük kaldın, küçücük kaldın. Pati.
Anne.
Anne. Hadi gel Pati'yi sev, gel. Gel hav havı sevelim. Dodi. Hadi git Pati'yi sev anneciğim. Pati'yi sev. Cicik.
Olabilir.
<laughs> Ay. Milka'dan beklediğimiz hareketler tabii ki asla gelmiyor.
Pati. Bak o da Pati diyor.
Pati. Pati.
Güzel isim koymuşum. Sana geliyor Pati'ye bak.
Çok güzel, söylemesi de kolay, evet. Öpücük ver hadi Dora'ya. <laughs>
Evet. Size çok yer mi? Açayım mı? Hı, hadi oynayın bakalım Pati'yle.
Allah Allah Allah.
Heh, kovalayın Pati'yi.
Ay.
En kolay söyleyebildiğim.
Milka'yı böyle görmek gerçekten benim için bir mucize olurdu ya. Pati'yi süsledin mi sen?
Tamam, biz de Selin'e haber veririz.
Süsledin mi Pati'yi? Süsle. Bu Patişko da ablasının emziğini yemiş. <laughs> Ablası da öyle bırakmış. Çok sevinçliyim. Pati gel. Pati gel buraya. Pati.
Sen Pati'nin tasmasını Pati'ye verdin mi tasmasını?
Patiş gel. Eylül'le de Dora'nın emzik bırakma macerası aynıymış. İnanılmaz, inanılmaz sevinçliyim şu an. Üç gün diyorlar. Maksimum üç. Üç gün sonra rahatız. Anneciğim nereye? Pati. Pati. Ya şöyle Milka ile şöyle bir ilişkileri olsa ne kadar güzel olmaz mı bak. Üstünü süsledin mi sen? Süsledin mi? Pati.
Hadi bay bay herkese. Görüşürüz.
Anneciğim ama bak.
Emziğe dair bir sıkıntımız yok şu anda. Ama genel olarak Pati'den ayrılınca, İpek'ten ayrılınca bir kıyamet kopmadı değil. Şimdi de Karan geliyor. Hadi bakalım oyna sen. Parka getiriyorum. Taşla toprakla oynuyoruz ama. Dodi. Hadi gel. Hadi kayalım. Bir, iki, üç. <laughs> Ben de geliyorum ama şimdi. Hazır mısın? Çekil. <laughs> Bak Dora diyor sana Karan. Saat kaç oldu Dodi? Sen hala çimleri yoluyorsun. Eve gidelim mi? Banyoluk oldun sen. Bıcı bıcı yapalım. Günaydın herkese. Günaydın. El salla anneciğim herkese. Bak <laughs> diğer eliyle sallıyor, o yüzden gösteremedim. Biz parka gittik falan. Dora'nın aklını dağıttık. Güzel oldu. Şimdi bugün de ben tatilimi birazcık tatilin tadını çıkarmak için alışverişe gideceğim. Dora'yı babaanneye bırakacağım. Bugün emziksiz ikinci günümüz diyelim. Yani akşam yedi buçukta parçalandığını düşünürsek bir buçuk gün oldu ve şu ana kadar rahat geçiyor. Instagram'dan gelen mesajlarla da sitede konuştuğum arkadaşlarımdan da çok böyle cesaret aldım. Gecemiz de rahat geçti. Evet kuş. Yani şimdilik iyiyiz. Unuttu, ismini bile söylemiyor. Çok sevinçliyim. Şimdi bir babaanneye gidelim. Sonra ben alışverişe gideceğim. Bilmiyorum kamerayı açar mıyım? Birazcık bugün keyif yapacağım. Ama belki açarım. <laughs> Tamam, gidiyoruz. Hadi bay bay. Şimdi sana şarkı açacağım. Hay Allah'ım, beş dakikalık yolu yarım saattir gidiyorum ya. Cem olsa bana niye buradan gitti şu yolları bir öğrenemedin derdi. <laughs> Şimdi babaanneye bıraktım Dodi'yi ve ben biraz alışverişe gidiyorum. Biraz böyle kafamı boşaltmam lazım. Biraz tatil yapmam lazım. Alışveriş yapmayı çok özledim. Tek başıma alışverişi yani. Şöyle rahat rahat böyle bir gezmek istiyorum. Dodi de bugün işte ikinci dolu dolu gün diyeyim emziksiz. Babaanne de uyuttum ama illa böyle bir içmek, bir şey içmek ya da bir emzik tarzı bir şey istiyor tabii ki, daha atlatamadık onu. Pekmezli su istedi. Pekmezli su içirdik. O da muhtemelen şekerini yükseltiyor vesaire. Ay ben tam karanlık olmuşum bir saniye. İşte dediğim gibi ya böyle şekerini yükseltiyor ya böyle alışkanlıktan yani mama gibi bir şey istiyor falan. Biz kitapla uyutuyoruz. Hani kitap okumayı seviyor. Kitap okudum birazcık. Sonra da uyuyakaldı. Sırtından da pış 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 biraz. Olay oldu yani, şimdi ikinci gün güzel gidiyor. Yani eğer emzik bıraktırmak istiyorsanız o emziği kesin. Ben bunu söyledim mi bilmiyorum. Belki dün söylemişimdir. Bugün iyi gidiyor. Alacaklarım var. Gezmek istiyorum. Kafamı boşaltmak istiyorum. İnşallah güzel bir şeyler bulurum. Ama tabii ki mağazalardayken çekim yapar mıyım bilmiyorum. Umarım tam böyle ihtiyaçlarımı bulurum. Hazır dolabımı da boşaltmışken şöyle yeni kıyafetler almak istiyorum. Bakalım, görelim, gidelim.
Günaydın. Bugün bu videonun kaçıncı günü bilmiyorum. Çok yarım yamalak çekmiş gibi oldum. Bu anları paylaşmak istedim çünkü bizim için bir ilk yani emzik bırakma. Bugün kaçıncı gündeyiz? Salı akşam mı oldu acaba? İki gecedir emziksiz yatıyoruz, öyle söyleyeyim. Alışverişe gittim. Alışverişimi de çekecektim ama ben arabada çektikten sonra kamerayı bir güzel açık bir şekilde çantama koymuşum. Tekrar çıkardığımda ısınmıştı ve şarjı bitmişti. Ya dedim böyle bir şey olamaz. Neyse alışverişin tadını çıkarayım en istedim. Bayağı gezdim. Dün çok güzel gezdim. Çok iyi geldi. Gezindim, kulaklıklarımı taktım. Bir insanın gerçekten ihtiyacı var. Sürekli ev, iş, ev, iş, ev, iş. Yani hafta sonu Cem geldikçe hani biz çıkıyoruz dışarı falan. Yani tek başıma da gezinmek gerçekten iyi geldi. Kıyafetlere baktım. Baktım, gezdim falan. Çok güzel şeyler beğendim. Benim şöyle bir huyum var. Cem yanımda olmayınca emin olmadığım şeylerde o kadar kararsız kalıyorum ki sonra of deyip almıyorum. Çok gezdim ama iki parça şey aldım. Şimdi sizlere onu göstereyim. Ya bu videolar böyle üst üste alışveriş alışveriş falan gibi oldu ama ben normalde bu kadar sık yapmıyorum. Ee, geçen hafta dolabımı komple boşalttım. Ee, bir tane çantamın derileri soyuldu. En sevdiğim çantaydı. Hani ihtiyaçlarımı alıyorum. Ben fazlalığı sevmem normalde. <laughs> Kıyafet ve ayakkabı da bilemiyorum ama gerçekten durmam lazım. Öyle bir durum var. Ya o kadar gezdim, iki parça şey aldım. Alışveriş ganimetlerimi gösteriyorum hemen. Lili orada anneciğim. Lili bunun içinde değil ama. Bebeğim buraya koymuşsun ama değil. Alışveriş poşetlerinin içine bakacakmış. Çıkar hadi. Ya bir tane çok güzel çantam vardı. Her şeye uyuyordu.
T T
Evet, ne yapayım bunu? Bunu mu gösterelim ilk önce? Eşofman takımı aldım. Çok ihtiyacım vardı. Bu tensel kumaş dedikleri hiç eskimeyecek tarzda bir şey. Yumuşacık. Bunun üstü de var. Alt üst takım aldım. Bir de bunun krem rengini alacaktım ama yoktu. Bunu da göstereyim peki. Bu da üstüymüş. Dora göstermemi istiyor. Dümdüz. Yani şöyle dümdüz. Ama kumaşı o kadar yumuşak ki. Bunun krem renginde X small'u yoktu, alamadım. İnternetten alacağım o yüzden. Bu böyle benim formam olacak muhtemelen. Bol bol üstünde görebilirsiniz. Bir de benim bir tane çantam vardı. Her gün yani her şeyde kullanırdım. beş yıl oldu artık. Onun arkasından yas tuttum. Çünkü böyle çantanın üst derileri soyulmuştu. Yani böyle suni deriler soyulur ya zamanla. O kadar üzülüyordum ki siyah çantam da var. Bir tane de küçük. Ya bir iki tane vardı işte. Kullanışsız. Gittim.
Kendime bir tane çanta aldım. Tabii ki yaşasın. En sevdiğim renkler gold, siyah, krem. Hani ben hep bu tarz renklerde giyinmeyi seviyorum. Bu çok kullanışlı oldu ve çok da güzel indirimdeydi. Kaptım seni dostum, kaptım. Bu kadar. Arada da çok güzel şeyler beğendim ama işte Cem yanımda olmayınca bir de o kadar kalabalıktı ki. Bir seni de göstereyim, gel. Gel annem. Benim kızımın suratını da sinekler yemiş. Bak şöyle bir göster anne. Görünüyor mu bilmiyorum ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu tarafında da var. Aşkım o oyuncak değil. Dayanamıyorum. Her yeni sinekler yemiş. Taze kanı buldular tabii. Taze kanı buldular. Tatlı tavuklu bebeği buldular. Olsa ben de yerim. İşte bu da tüyüma. Günaydın der misin? Günaydın. Instagram'dan bir takipçimiz de Milka'nın ayağında böyle bir yürürken tuhaflık görmüş. Daha önce hiç fark etmemiştim. Ee, Poodle'larda diz kapağı çıkığı çok yaygın. Onların genetik rahatsızlığı. Ondan çok şüpheleniyorum. O yüzden onu koşturmuyorum bu ara. Şey yaptım, tedirgin oldum yani. Veterinere götürüp film çektirmemiz gerekiyor. Sanırım elle de muayene oluyormuş. Poodle sahipleri böyle çok fazla koşturmayın belli bir yaştan sonra mı? Daha doğrusu çok fazla koşturmayın değil yani. Onların da koşma ihtiyaçları var da. Parkede mesela kayarken böyle patinaj çekiyor gibi yapıyor ya, o köpeklerin dizlerine zararlı benim bildiğim kadarıyla. Koltuğa incik böyle o delirme hareketlerinde Allah korusun bir arkadaşımın da köpeğinin ayağı kırılmıştı. Yine poodle. Hani korkuyorum. Milka'yı da hafta sonu veterinere götüreceğiz. Hem kuduz aşısı var hem diz kapağını kontrol ettireceğiz. Yani aldıklarım da bunlardı. Durumlar da bunlar. Emzikte ne durumdayız onu söyleyeyim. İkinci gün rahat uyuduk. Çok sevindim. Instagram'da da böyle o dönemleri paylaşıyorum. Hatta öne çıkarılanları da koydum. Çok trajikomik bir şekilde oldu. Milka parçaladı ve bıraktı. Ama bence bunun yollarından biri gerçekten tam böyle ortadan kesmekmiş. Sonra görmeden, çaktırmadan göstereyim de. Şöyle yaptı. Buradan diş geçirmiş eşek sıpası. Bunu böyle ağzına aldıktan sonra yaptı. Şey aşaması güzel oldu. on iki aylık emzikten on sekizi ağzına verdik. Onda midesi bulandı bir tık büyük geldiği için. Tam böyle geçiş aşamasında on yedi buçuk aylıkken biz yani komple bırakmış olduk. Yani siz de o emziği bence kesebilirsiniz. Bıraktırmak isteyenler için söylüyorum. O aşamaları da Instagram'da dediğim gibi öne çıkanlarda anlattım. İlk gün bir huzursuzluk oldu. İkinci günde şimdi yatarken de dün böyle arıyor bir şey arıyor yani hani yatmadan şöyle o emzik arama hareketi var ya onu yapıyor falan ama adını falan söylemiyor hiç. Ben hiç göstermiyorum da eğer bir kere falan söylemiştir. Onda da dipten kesik var bir tane. <laughs> Milka'nın hallettiği eski. Onu verdim.
Çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Böylelikle de bırakmış olduk. Ya Milka, gerçekten inanamıyorum ya. Neler başardın yavrum. Arkadaşımın da başına gelmiş. Onu da Pati, videoda gösterdiğim Pati de ablasının Dora gibi işte düşünün. Ee, emziğini parçalamış. Bir tek bizim başımıza geliyor sanıyordum. Bu köpekler işe yarıyor işte, böyle tüylü bebekler. Şimdi kahvaltı yapalım birazcık. Evin her yerinde Dora'nın suluğunu arıyorum, bulamıyorum. O gün parka gittiğimizde orada unutmuş olabilirim. İnşallah gitmemiştir. Ama şimdi oraya gideceğiz ve suluğu arayacağım. Yani cümbür cemaat dışarı çıkıyoruz şu an. Çok ani bir kararla. Bak Milka deliriyor şu an. Gelecek misin sen de bizle? Koşma öyle, koşma. Tamam, sakin ol, sakin. Bekle, sakin ol, sakin ol. <laughs> Kız. Bak delirdi, delirdi. Tamam, dışarı çıkacağız hep birlikte. Sabah sabah aksiyon yahu. Çok üzülürüm o suluğu kaybedersem. Tasman nerede çocuğum? Birlikte çıkıyoruz şimdi. Artık bir yerlere koyup çekim yapacağım. <laughs> O anlarımızı. Hadi gel, gel çık kucağıma. Çık parka geldik, suluk falan yok. Suluk yok. Milka ne arıyorsun çantamda? Topun orada değil. Gitti suluk yani durduk yere. Dora gel, düşersin. Suluk gitti. Boşu boşuna emzik aldık. Hadi inin aşağı. Dur bekle. Tasmanı çıkarayım, bekle. Dora düşme anneciğim, düşme.
Anne.
Tamam hadi gel. Evet. Hadi burada oyun oynayabilirsiniz. <laughs> Ya suluk yüzünden bir anda kendimizi kortta bulduk. Ya çok canım sıkılıyor böyle bir şey kaybettiğim zaman. Aman gitti ya. Kaçıncı biberon, bu kaçıncı suluk, bu kaçıncı emzik. Biberonlar ve emzikler Milka sayesinde haşat oldu. Suluğu da ben kaybettim. Neyse şu an işi avantaja çeviriyoruz. Bu vatandaşlar oyun oynasınlar. İkisi de çok mutlu şu anda. Milka topunu bekliyor ama. Milka topunu dışarıda bıraktın. Hadi gidip alır mısın? Koş. Hadi koş, topunu bul dışarıda. Hadi bul gel. Ay bulacak mı acaba, merak ediyorum. Allah'ım Milka, aferin sana bebeğim. Koşmasaydın keşke. <gasps> Tebrik ederim ama ben seni koşturmayacağım, tamam mı? Şöyle küçük küçük hareket edebilirsin. Aa, dışarıdan topunu buldu geldi ya Rabbi. Allah'ım ya Milka. Çok koşma aşkım. Ne olur ne olmaz, bir kontrol ettirelim ondan sonra. Bak moonwalk yapıyoruz. Geri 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 geri. <laughs> Attım. Yakala. Küçük pilli bebek de geliyor. Sen parka gitmedin. Salıncakta sallanmak ister misin? Miniğim, meleğim.
Hadi Milka'ya at anneciğim. At. At. Dora'nın önüne koydu. Ama kaçırdı. Hadi Dora'ya ver, atsın sana. Ver Dora'ya. Burada da hava hala o kadar sıcak ki hemen dili dışarı çıktı. Yani on dakikadır buradayızdır muhtemelen. Ama tamam, bu kadar hareket yeter. Bak önüme koyuyor. Ah, küçük attım. Bir de düdüğü almış. Ben de biraz burada oturup manzaranın tadını çıkarayım. Kızlarım oynuyor, hiç kimse yok. Dodi onu bırak aşkım, pis o. E. İkisinin de oynayabileceği kapalı bir alan. Çok güzel, güvenli şu anda. Umarım suluğu da bulurum. Durduk yere iş çıktı başıma. Bu da çok güzel, buranın tadını çıkaralım. Biz biraz burada oyalanalım. Videoya da artık burada veda edelim. Umarım çok keyif alarak izliyorsunuzdur. Anıları biriktiriyoruz ve sizle paylaşıyoruz. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz ve videomuzu beğenirseniz de tabii ki. Şimdilik görüşmek üzere öyleyse. Hoşça kalın.